Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hastayım, kusura bakmayın. Bugün sizlerle birlikte Survival'a devam ediyoruz. İşte ne yapalım ne yapalım. Güzelce bir hani şu, of sesim çok kötü, kusura bakmayın. Maden time. Yes yes. Oğlum sesim çok kötü, hastayım ya. Azıcık oyun sesini açayım. Şimdi bir baktık dün bilgisayarı kapattım, cayır cayır yanıyorum. <clears throat> Öksürüyorum. Ondan sonra ateşim pek fazla şey değil de çok pis terledim falan. Ondan sonra boynum ağrı girdi. Ondan sonra ne olduğunu biz de anlamadık. Aha inek. Neyse evet arkadaşlar işte böyle. Bugün de işte video çekmeye çalıştım. Siz bu videoyu büyük ihtimalle sonrasında göreceksiniz. <clears throat> Teo kadar video atmayacağım. Teok'tan sonra kanal coşacak benim. Hiç merak etmeyin. Güzelce maden kazmamız lazım. Neden? İleride çok ihtiyacımız olacak. Buradan alacağımız cobblestone'lara, demirlere. Aslında böyle yapmak yerine bir tane yapılmış bir madene girsek daha çok bir şey elde edebiliriz diye düşünmekteyim ama <clears throat> neyse devam. Hava çok şekil değil mi? Koçum ah be adam yapmış oğlum. Hadi girelim bir uyuyalım. Ertesi günde ne yapalım? Oo, acıkıyoruz oğlum. Oğlum giriş nerede ha? Of ya. Çok hastayım abi. Hadi bakalım. Oğlum, mecbur yemek yememiz lazım. Aç aç gidersek vallahi kötü olur.
Olmadı gördüğümüz hayvanları keserek bir şey elde ederiz. Ee, tahtamız da azmış. Tövbe tövbe. Hadi gel bakalım. Azıcık da tahta keselim. Öf, maden. Gel la, seni alacağım ben. Tahtalar çok yardımcı olacak bize bu dünyayı büyütmede falan. Tahtalara ağırlık vermek lazım. Kanki gelme ya. Hiç sevmiyorum sizleri. Wither'lar. Oğlum yürüyün gidin ya. Sizle mi uğraşacağım? Kılıcım da zaten güzel sayılmaz henüz. Evi de kaybedeceğiz. Abi buranın adresini nereden alacağız ki şimdi? Hmm. Bir dakika şimdi. Ha tamam, anladım. Ha. Tamam, eksi yüz yetmişe seksen. Tamam ya, unutmam zaten videoda olduğum için o sesim kaydoldu. Hayvan da kesmemiz lazım. Niçin? Hayvan kesmemiz lazım. Çünkü aç kalır ölür gideriz. En sevdiğim yemek kızarmış inek eti bu arada. Oğlum ne güzel koşuyorsun lan sen. Ay Allah'ım yarabbim ya. Gel bakalım. Sen de gel. Oo, ikili ikili gördünüz mü? Oğlum inek benden işte oğlum. Ben her zaman söylüyorum. Bu inek benden. Neyse. Gel bakalım şimdi seni keselim. Ah, tamam güzel oldu abi. Devam et. Dünyamıza geri dönelim. Sandal yapalım. <clears throat> Etlerimizi pişirelim şu an elimizde bulunan. Onları da fırına verelim. Ondan sonra aha, birazcık ağaç keselim bari de çıkmamıza bir neden olsun değil mi çocuklar? Hadi bakalım. Kes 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 sonuna kadar. Kes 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 durma. Kes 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 durma.
Hadi bakalım. Yes. Dünya ya, evimiz de orada. Azıcık bir leather set yapalım bari la. Daha mantıklı olur çünkü. Gelin. Abi bir de pantül yaparız. Tamam. O helal pişirmiş. Ah. Abi yürü git. Wither mısın nesin ya? Wither seni yaparım Wither. Oh yes. Gel bakalım. Başka oyun çekmeyi düşünürüz. Arkadaşlarla öyle başma, başmalayı, başlamayı düşünüyorum. Gümüş arkadaşlarım var, bronz arkadaşlarım var. Onlarla başlarız. Ondan sonra bir arkadaşla birlikte yapı kapışmaları yapacağız. Yani kanal videosu kalmaz, video çeşitlilikli olur. Hiç kafaya takmayın siz. O işler bende. Şimdi evet. Güzel ya. Kömür de bitiyor. Kömür mömür bulalım. Olmadı ağaç kömürüyle bir şeyler yaparız. Hadi bakalım. Videolara müzik de eklemeyi düşünmekteyim. Abi bu ne iş ya? Bu ne iş? Sen nesin abi? Sen ne yapıyorsun bize? Sen bizi ne sandın? Terbiyesiz. Ah bak ne oldu? Böyle keserler suyu. Gel bakalım. Abi kömür, elmas, maden, bir şey ne bulursan ver bana. Şu kazma kırılana kadar kazalım gidelim.
<clears throat> Oğlum bu ne biçim ses ya? Tamam abi, anlaşıldı. Bir tane madene yaklaştık. Hiç sevmiyorum şu zombi seslerini. Çok değişik ses çıkarıyorlar ya. Hmm. Demir kılıç yapabiliriz ya. Yapalım, bir şey olmaz. Hadi bakalım. İyi oldu. Şimdi azıcık daha et toplamaya gidelim. Et toplamak bizim işimiz değil mi? Evet, evet. Et toplamak bizim işimiz adamım. Hadi. Et toplamaya giderken elimizdeki etten olacağız yalnız. Hadi be. Tavukları seviyorum ya. Bir tane oyun vardı. World Raising, ya neyse. Skodalıydı benimki. Orada bir tavuk sesleri vardı var ya. Üf, mest ediyor insanı ya. Gel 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 gel. Öyle bir de melodisi vardı, hiç anlamadım. İyi ya. Bir tane de kafalıklı ayaklığı da tamamlarız şu elimizdeki leather'la. İyi, nice.
Bir köy bulsak aslında var ya, cillop cillop bizden iyisi olmaz. Köyü nereden bulacağız şimdi, bir de öyle bir şey. Akşam oluyor. Oğlum buradan da hiç sapling düşmedi mi lan? Neyse kafalıkla ayaklığımızı yapalım. İyi, full leather setiz. Uyunabilir bence artık. Abi daha ne yine ya? Gece oldu, şuna bak. Sabahın köründeyiz sanki. Şu ne lan? Görmüyor musun? Bu ne? Bu ne? Gece işte, gece. Şuna aa bak kıpkırmızı oldu bak. Her yer kıpkırmızı bak. Hadi bakalım şimdi uyut yiyorsa. Uyutma yiyorsa hadi. Ah. Aferin lan. Yılın bir iyi iş yaptın. Minecraft abi ne beklersin ki? <laughs> Oo güzel. Elimizdeki itemler falan çok güzel. <clears throat> Şimdi azıcık böyle taş malzemeleri yapmamız lazım. Hiç sıkıntı çekmeyelim. Değil mi? Yani yanlış konuşmuyorum ben. Bir de dört olsun bakalım. Şöyle. Şöyle şöyle. Hayır, şunu yapalım. Tamam, bir süre daha sıkıntı çekmeyeceğiz. Gelin bir daha madene inelim. Ama o sesler benim hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Wow, wow diye geğiriyor zombiler. Oğlum havanız kime? İki vuruyorsunuz ölüyorsunuz ama. Sesiniz yüzünden size yaklaşamıyorum. Sesi çok korkunç değil mi arkadaşlar sizce de? Şimdi bir havaya kazıyormuşum üstüme düşüyor hayvan. Neyse. Evet arkadaşlar ya, bu bölümde böyle böyle geçti. Şöyle şöyle geçirdik bu bölümü de. Neyse. Hmm, on beş dakika falan oldu değil mi video? Neyse şu ağaçları da keselim, öyle bitirelim videoyu.
Çevremizi azıcık toplayalım. Aha bir dakika yalnız. Şimdi ben niye Steve'im? bir sekiz üç. Neyse bir dakika. Kaynak paketleri. Şunu devre dışı bıraksam. Ne yanı? Aa, niye Alex değilim? Bana bunun açıklamasını birisiniz, birini birisiniz yapsın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne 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 ne.